Serseri gönlüm, yine nereye gidiyorsun? Yine mi seveceksin bir zalimi? Acı çekmeye mi gidiyorsun yine? Olmaz serseri gönlüm, bu defa olmaz. Sevemezsin artık bundan sonra. Seversen tekrar öleceksin yoksa. Kapılacaksın bir Allahsıza. Olmaz serseri gönlüm, bu defa olmaz. Gidemezsin bundan sonra bir yere. Seni yıktı, gitti kader bir kere. Yine kaptırma kendini bir sele. Olmaz serseri gönlüm, bu defa olmaz. Sevmeyeceksin artık bundan böyle. Şerefsizlere kaçıp gitmek yok öyle. Değer mi bir zalim için? Be gönlüm söyle. Olmaz serseri gönlüm, bu defa olmaz. Bu defa olmaz.